Evet arkadaşlar, klavyeden girilen integer değişkenleriyle alakalı bir örnek yapalım. Hmm, Bunda manav olsun, elma, karpuz, portakal gibi şeyler. Integer başlayalım. Apple price. Hatta sonunda direkt hepsinin fiyatını direkt çıktı olarak alabiliriz. Olabilir böyle bir örnek. Price, orange price, karpuz, karpuz da olsun, water price noktalı virgül. Sonrasında bunların fiyatlarını öncelikle belirtmemiz lazım. Apple price beş olsun. Bunun fiyatı sekiz olsun. on olsun. Bunun da yirmi olsun. Şimdi bunların sayıları int apple count kaç adet? Sonra banana count, orange count, water count noktalı virgül. Çok iyi. Sonrasında console nokta write line lütfen aldığınız elmas sayısını giriniz. Şöyle yazalım. Bunu kopyala yapıştırırız. Sonra apple count eşittir console nokta write line. Normalde böyle yaparız. Ama hata verecektir bize burada. Bu hatayı da çözmemiz için string türünde bir değeri tam sayıya dönüştürmeye kullanmamız kullanmamız gerekiyor. Bu yüzden int nokta parse'yi komutunu kullanmamız gerekiyor. Hemen şuraya int nokta parse yazdığımız zaman string türündeki bir değeri tam sayı integer değerine döndürecektir. Hemen diğerleri için de hemen copy paste yapalım. Orayı hiç vakit kaybetmeyelim. Elma, muz, şuraya hemen portakal, orange, karpuz, Bu şekilde yaptık. Şimdi bunları en sonunda yazıldıktan sonraki toplam bir fiyatını alalım. İnt total price eşittir, parantezimizi açalım. Apple price fiyatıyla adetini çarpmamız lazım. Apple count parantezi kapatalım. Artı banana price count. Evet, bu şekilde yazmaya devam edeceğiz. Orange artı watermelon. Aynen bu şekilde yazdık. Sonrasında console nokta write line parantez kapatalım. Toplam ödeyici toplam ödeme tutarınız artı total price tırnak açalım T L. Hemen şuradan şeyi kaçırdım. Artı yaptıktan sonra console nokta read komutuyla ekrana yazdıralım ve kontrol edelim. Lütfen aldığınız elma sayısına girin. beş altı. Evet, biraz satıra gidiyor. Aslında biz bunu write'la da yapabilirdik. iki sekiz. Toplam ödeyeceğimiz tutar bu kadar. Bunu write'a da çevirip hemen write tarafında da görelim. Direkt yanına yazsın. Hemen başlatalım. Hemen onu da görelim. on elli yirmi beş yedi yüz elli tutar bir ödevimiz olacak. Bu dersimiz de bu kadardır arkadaşlar. Sonraki derste görüşmek üzere.